Başlıyoruz dedikodu.
OMEGLE videosu aga. Oğlum bu video bu nasıl bu kadar izlendi? Kafayı yiyeceğim. Atarken bu kadar izleneceğini hiç düşünmüyordum. Bu baya baya uçtu.
Olay şöyle. Birbirinden farklı 100 insanın karşısına aynı kurgulanmış görüntüyü koyup verdikleri tepki.
Bu arada açıklama yapalım. Bu gördüğünüz arkadaş arkadaşlar benim arkadaşım. Şurada zaten şu tarafta OMEGLE yazısı yok fark ettiğiniz gibi. Bu temsili bir görüntü. O yüzden ya bu adam yani OMEGLE hiçbir zaman girmedi ve şey değil yani. Onu da açıklayayım şimdi. Çünkü bazı arkadaşlar yazmış kendisini de.
Tepkileri kayda alacağız.
Selam. Geçmeyin ama.
Aslında halen geçmedik. Karşısına geçme efekti koyduk.
İyi oynamış evet. İyi oynadı valla.
100 insana gösterdik. 5 dakika boyunca konuşmadan ekrana bakan bir insana ne yaparlar?
Bu arada bu adam bana izin vermedi görüntüsünü kullanmam hakkında ama izin almaya çalıştım. Ya cevap vermedi daha doğrusu. Umarım bir şey yapmaz ya.
Ken.
Öyle de.
Evet, ilk sansürümüz burada. Merhabalar sansür. Teşekkürler. Bu arkadaşı sansürledik çünkü kendisi neyse anlatmaya gerek yok nedenini.
Adama
Evet, herkes şu an ne alaka diyecek büyük ihtimal çünkü adam hiçbir şey yapmıyor. Adam hatta güzel bir tepki vermiş değil mi?
Terbiyesiz.
Terbiyesiz adama niye kel diyorsun diyor. Ama tabii ki yani yapacak bir şey yok.
Ahlaksız.
Kaldırttı yani.
Aa Keltoş çok sevimli.
Mo Japon mu lan bu? Hem Japon musun? Ellerini havaya kaldır.
Bir şey soracağım. Ben mi daha ipneyim sen mi?
Şap. Videodaki en favori kısmım bu arada benim. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok anlamsız bir yerden AMK çıkartıyor falan böyle.
Kafayı diyorum döndür şöyle bakayım. Kafayı bir döndür bakayım. Alo. Kafayı diyorum bir döndür bakayım. Yamuk mu acaba? Sanki yamuk gibi şurada. Yamuk mu? Tamam döndürsene. Turn kafa.
Ya Allah'ım bir de böyle var ya hani konuşsa içim gam yemeyecek.
Bu adam bu arada gerçekten çok sıkıntılı böyle bir zaman geçirmiş OMEGLE'de şey diyordum.
Saniye Abuangldi.
Mert bana nick lazım.
Hemen. Önemli değil.
Dingil oğlu dingil. Konuşsa içim gam yemeyecek. Böyle bir laf söylüyor ondan sonra
Araya bir tane sesli harf koy daha hızlı uğraş.
bir de geçiyor ya. Benim o canımı
Bir tane adam gelmiş bunu Alman şey varmış. Alman aksanı varmış. Şeymiş şey diyormuş. Sen böyle insanları genelliyorsun da şey yapıyorsun da falan deyip geçmiş direkt bu adamı. Bu adam acayip sinirlenmiş ve anlatıyor işte böyle bir 5 dakika boyunca konuştu yani.
Sen böyle insanları genellesin ya böyle şey yapıyorsun ya sen o yüzden çok kaybedersin.
Gel. Bir de bunda Alman aksanı var orospu çocuğu falan diyor. Oraları koymadım küfür ettiği kısımları.
Günümüzdeki problem ne biliyor musun? Herkes konuşmayı biliyor fakat kimse dinlemeyi bilmiyor. Sen şimdi beni dinlediğin için teşekkür ederim. Şimdi sen konuş ben
<laughs> Ben kayıt alırken burada çok güldüm ya. Böyle bekliyor.
seni 5 dakikada dinlerim.
Burada bir buçuk dakika boyunca bakıştık böyle. Burası çok komikti ya. Sonra adam yavaş yavaş kayboluyor falan.
Dayıcım bak kim seninle dalga geçiyorsa hiç üzülme ha. Yakışmış.
Keltoş kafanı koyayım.
Buraları biliyorsunuz zaten.
100 insana gösterdik. Ağlayan küçük bir kıza nasıl yaklaşırlar?
3 yaşında çocuğu sokmuş.
Bebek niye ağlıyor? Bebektir bu.
Bebektir bu. Oğlum bu kızın karşısına bir tane adam geldi, tamam mı? Adam diyor ki sen niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Anneni çağır bakayım. Anneni göster, anneni. Arka kameraya al, anneni göster diyor. Adamın amacı annesini görmek bu arada. Hani sonra şey yapıyorum. Adamın karşısına geçme efekti koydum, şey yapıyor. Gülüyor. <laughs> O da annesini göremedik ya falan böyle arkadaşla şey yapıyorlardı. Onu koymadım. O çok iğrenç olduğu için. O kadar iğrenç olduğu için yani.
Sana bir sok.
Neden ağlıyorsun?
Bu da benim favorim. Neden ağlıyorsun kanka olayı.
Neden ağlıyorsun kanka?
Ama niye ağlıyorsun? Babam
Bunlar videodaki en tatlı insanlardan birisi ya.
İyi misin? İyi misin?
La tatlan
Aa garı.
Babam dövüyor diyor.
Aa garı. La tatlan mısın?
La,
Aa, niye ağlıyor?
Niye dövüyor baban seni? Polisi ara.
Abiş ne oldu sana? Ne oldu sana? Kurban olurum, nasıl ağlıyor? Lan yazık lan. Ağlıyor lan.
Why don't cry?
Polisi ara.
Bu arada buradaki arkadaşlar da bana ulaştı. Bizi kaldırın diye. Dedim ki onları ikna etmeye çalıştım ve kendilerine çok teşekkür ediyorum ikna oldukları için. Ben bunları kaldırmadım o yüzden. Gerçekten kendilerine çok teşekkür ediyorum. Videoyu en azından bir kısım olarak da kurtardıkları için gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer bunu izliyorlarsa.
Polisi ara. Yardım edebilir miyim yani bu konuda? Az önce ben ne yaşadım ya?
Ağlama, ağlama. Beni de ağlatacak. Beni de ağlatacak.
Annen nerede lan mal? Ananı çağır.
O tip ne ya? Yürü.
Bu arkadaş da bana yazdı. Şu arkadaş. Dedi ki ben karşıdaki görüntünün montaj olduğunu biliyordum. O yüzden böyle tepki verdim dedi. Ne kadar doğru bilmiyorum ama doğruysa ya o kadar sıkıntı yok yani.
Ağlama ya öyle. Beni de üzüyorsun bak. Sana bir sihirbaz.
Merhaba Bebaşo, 20 kişiyle gelmişler. Hoş gelmişler. Saltun siz hoş geldin. Merhaba, sana sink vermiştim hatırlıyorsun. Evet.
Yapayım, olur mu?
Bu çok tatlı.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Anan amına koy.
Annen üzdü falan da demiyorum. Babam vurdu izliyor. Şurada anne herhalde annesinin amına koymak istiyormuş adam, bilmiyorum yani.
Niye ağlıyorsun çocuğum? Kıyamam, ne oldu sana?
Onu öyle sikeyim, çocuğu ağlatıyorlar.
Niye ağlıyorsun? Babam mı dövdü? Ciddi misin? Babana ver telefonu, babana. Bak ona ne yaparım ben.
Umarım gerçek değildir bu arada silah ya. Gerçek değildir yazdım da yani gerçek olma ihtimali yok büyük ihtimal. Düşünsene harbiden gerçekmiş lan. Harbiden bir ihtimal. Ya çok gerçek gibi durmuyor da. Değildir ya.
Adres ver adres.
Neden ağlıyorsun?
Bu da canlı yayın yapan birisiymiş. OMEGLE videosu videoları yapıyor arkadaşlar. Bu da yazdı bana.
Küçücük bir kız ağlıyordu. Hayır, troll değildi.
Bu da çok tatlı bir insan. O da anlayış gösterdi gerçekten. Bağışım gelmedi mi? Yani oyun for'dan attıysan gelmedi. Oyun for yok çünkü bizden.
100 insana gösterdik. Tır sürerken kaza yapan bir insana. Ne yaparlar?
Selamünaleyküm kardeş.
Pedofili kimdi? Pedofilin yüzü görünmedi arkadaşlar. Sadece yani bildiğiniz tam olarak senaryoyu aklınıza canlandırıyorsunuzdur. O yüzden koymak istedim yani. Yani toplumumuzda bile 100 insandan birisi pedofili olabilir mesajını vermek istedim orada.
Aleykümselam. Kolay gelsin emmi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm dayı. Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Yüzü görünmüyordu arkadaşlar. Nasıl şikayet edeyim?
Kolay gelsin dayı.
Yüzü görünseydi harbiden dava ederdim bu arada. Hiç şaka yapmıyorum.
Kamyon mu?
Ne yapalım kardeşim, dur sürüyoruz ya. Geziyoruz.
Abi viteste şey var mı? Tesbih var mı?
Bunları geçiyorum. Bunun bir yolu yok zaten. Bararar. Abi burada bayağı kayıt aldım ya. Çok uzun kayıt aldım şu tırcıda. Herkes tırcı geçiyor ya. Selamünaleyküm. Pat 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 pat. Tırcıda bir kişi de durmadı neredeyse. Çok az kişi durdu. Tırı da Derek adında bir Amerika'da yaşayan birisi sürdü. O adam ifşa olmak istemiyordu ya. Fuck, özür dilerim, özür dilerim Derek. Neyse zaten önemli değil o kadar. Buradan bulamazsınız büyük ihtimal.
İnsana gösterdik. Tipine laf edilip geçilen bir insan.
<laughs> Tipe kanka şimdi tipe baksana be.
Nasıl davranır?
<laughs> Tipe.
Bu arada bu geçme efekti olayı şöyle gelişti. Omegle'de yapıyorduk harbiden. Daha sonra insanların karşısına yanlışlıkla siyah bir efekt verdim ve dedi ki aa geçti lan beni deyip şey yaptı böyle. Doğal davrandı. Ve ben de dedim ki oha lan, insanların karşısına geçme efekti versek doğal davranacaklar dedik ve bu iki olayı oluşturduk. Hiçbir yerde görmedim bu arada bu olayı. Ama böyle bir olay varmış. Gerçekten varmış yani. Ama yani görmeden <laughs> yaptım. Sonra gördüm.
Nasıl davranır?
<laughs> Tipe kanka şimdi tipe baksana.
Amına kodumun maymunu.
Maymuna benziyor.
Kafaya bak lan. Mouse'a benziyor orospu çocuğu.
Tipe.
Bu arada olabildiğince çekici iki tane yüz bulmaya çalıştım. Daha kırıcı olsun diye. Mantıken çekici bir tipi olmayan bir insandan bunu duysan direkt söversin. Ama yakışıklı olan birinden duyarsan ki yani topluluk anlayışına göre diyorum bu yakışıklıyı bu arada. Yani daha böyle kırıcı olur.
Baksana be.
Maymuna benziyor.
Hatta iki tane güzel kızdan duysanız bunu daha mı kırıcı olur acaba? Şu an bir düşündüm. Bence erkekten duymak daha kırıcı ya. Bir erkeğin bir erkeğe bunu demesi daha kırıcı bence. Yakışıklı bir erkeğin bir erkeğe bunu demesi bence daha kırıcı.
Aynen öyle, doğru dedi.
Kızdan mı kırıcı? Bilmiyorum. Bana erkek daha kırıcı olurdu.
Baksana be.
Ya ben bu kızı tatlı dedim. Ben bu kız çok tatlı dedim. Böyle iltifatlar, sevgiler. Kız var ya, hayatımda gördüğüm en tilt insan çıktı ya. Acayip sinir oldum ya. Bana Instagram'dan yani uf, çok üzüldüm ya. Arkadaşlar çok üzücüydü gerçekten.
Maymuna benziyor.
Bütün videoyu mahvetti. Baksana. Tepkisini göremiyoruz. Bir şey göremiyoruz. Böyle mal gibi.
Maymuna benziyor.
Bir şey de yok yani. Hiçbir şey de yapmıyor. Sadece tipini aklıyor. O da şey yapıyor. Ne oldu ya? Bu yani bu ya. Başka bir şey yok ya. <laughs> Ağlayacağım. Neden? Neden kaldırdın?
Reis sakin ya, niye böyle yapıyorsunuz siz şimdi bana ya? Niye beni dışladınız yani ya? Bilmiyorum ya. Kalbim kırıldı amına koyayım.
Tipe kanka şimdi tipe baksana be.
Maymuna benziyor.
Evet.
Tipe kanka şimdi tipe baksana be.
Bu sorun çıkartmadı bu arada garip bir şekilde. Bebek koymam.
Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Amına
Ya bu çok üzücüydü. Ben bu şey yaptım sanırım buna. Ha geldi.
Ahmet Atalay'ın 15.000 dolara çektiği kısa film.
Bu şey mi? Araba yarışlı bir şey vardı. O ben bunu izledim bu arada var ya, bu bayağı iyi. Bunu Cari'yle beraber izlemiştim. Bu arada 12 milyon izlenmiş lan, oha. Bayağı iyi bu arada. The Cure arkadaşlar. Merak ediyorsunuz gidin bakın. Türk yapımı çok iyi bir kısa film gerçekten.
Niye moralimi bozdunuz?
Tipe kanka şimdi tipe baksana be.
Bok gibi tipim var, onu biliyorum dalga
Bir de böyle geçtikten sonra insanlar böyle küfür ediyor ya, o çok dikkatimi çekti ya.
Geçmenize gerek yok. Anasını siktiğim çocuklar.
Maymuna benziyor.
Çok güzel bir detay.
Sen de orospu çocuğuna mı?
Kanka şimdi tipe baksana be.
Maymuna benziyor.
Haydi videonun sonlarına doğru her yer sansürlü arkadaşlar ya. Orası çok boktan oldu gerçekten.
Tipe
Bu arkadaş da bana yazdı kaldır diye. Bunu da ikna etmeye çalıştım ve bu da anlayış gösterip yüzünü sansürlememi istemedim. Bundan da gerçekten teşekkür ederim. Yanağına bir öpücük konduruyorum. Muah. Teşekkür ederim. Artık beni sansürleme diyenlere şey yapacağım. Yanağına öpücük.
Maymuna benziyor.
Erkek kız fark etmez arkadaşlar. Yani öpeceğim. Öpeceğim. Onlara sevgi göstereceğim. Çünkü gerçekten gerçekten iyi insanlar yani, anlayış gösterler en azından. Buradaki yapılan içeriği ve yapılmak istenen şeyi anlayış gösterler. Mesela küfür eden insanları anlayabiliyorum. Mesela küfür edenleri kaldırırım. Laf etmem yani onları neden kaldırdılar diye. Yaptıkları kötü bir şey ama küfür eden insanın durmasını ben de istemezdim. Ben olsaydım küfür eden insan. Onları anlıyorum ama bir şey yapmayan insanların kaldırtmaları biraz bana yani kasıntı geliyor. Bilmiyorum. Belki de ben yanlış düşünüyorum.
Sen annen.
Ya tabii onun en büyük hakkı kaldırmak, yüzünün görünmemesini istemek ama ortadaki yani biraz da işe pozitif bakıp ortadaki içeriği ve şeyi düşünse bence daha yapıcı fikirler ortaya çıkabilir ve daha yapıcı çözümler bulunabilir diye düşünüyorum.
Tipe kanka şimdi tipe baksana be.
Seni seviyorum der misin?
Buna da bu arada şey yaptım, açıkladım yani bir deney olduğunu. Bu da bayağı özlemişti çünkü seni seviyorum bu arada.
Maymuna benziyor.
Fena dokundu lan.
Maymuna benziyor.
Body shaming.
Ayıp ya. Ya body shaming.
Kanka şimdi tipe baksana be. Maymuna benziyor.
<laughs> Bu adamın devamını bilenler var değil mi? Benim Twitch yayınıma katılanlar biliyordur büyük ihtimal. Bu adam arkadaşlar kayıtımda bali çekiyor. Harbiden alıyor eline. Yapıyor. Bu adamın kafası uçmuş. Ben bu adamla ben bayağı dalga geçtim. Kayıt dışında. Karşısında bir sürü farklı farklı bir şey yaptım. Karşısına kel adamı koydum, şey koydum. Allah'a inanıyor musun diyorum. O diyor ki inanıyorum. O zaman neden bali çekiyorsun diyorum. O da diyor ki biz hayatı okulunu okumuş insanız diyor. Sonra şey diyorum. Bir rüyadasın, gözlerini kapat diyorum. O da şey yapıyor. <laughs> Falan yapıyor böyle. <laughs> Çok komik şeyler var. Ama onları videoya alamadım maalesef.
Saniye abone
Çok uzanacağı için. Osman Ünal 0 teşekkürler ve Kaan Babalık hoş geldiniz, merhaba. Bu arada Bali ne? Bali şey mi? Uhu mu yani? Poşetin içine uhu yapıyor. Onu çekiyor değil mi? Öyle bir şey. Yapıştırıcı gibi bir şey. Garip. Bu arada yapıştırıcının kokusunu ben de beğenirdim küçükken ama öyle kafa yapısında içenleri anlamıyorum. Çok yanlış bir şey, yapmayın sakın.
100 insana göster.
Çok sağlıksız ve tehlikeli bir şey.
İltifat alıp geçilen bir insan.
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Ne tepki verir?
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah.
Bu arada bu sağdaki çocuk sizce kaç yaşında? Çok çok söyle. Aa, çok alttayım lan, bir dakika. Gel. Sanırım 15'ti. Veya 16. İkisinden birisi, hatırlamıyorum. 15 veya 16.
Ne oluyor lan, köpek muamelesi gördüm.
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Bir şey soracağım. İzmir'de oturuyor musunuz?
<laughs> Bu çocuğun sorusu çok güzel. Buluşalım.
Tatlı dedin geçtin.
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına. Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Bu da çok tatlı. <laughs> Çok güzel şey olmuyor mu ya? Çok böyle sincap tatlı ya.
Vallahi hem de iki tane.
Welcome, welcome.
Oha.
Umarım bak bunları kaldırmak gram istemiyorum. Umarım bir şey demezsiniz. İkiniz de çok tatlısınız. Verdiğiniz tepki videonun en güzel tepkilerinden birisi. Umarım bir sıkıntı çıkartmazsınız ya. Umarım. Oğlum mal değiller. Çok tatlı bir tepki vermiş bunlar.
Arkadaşlar saniye.
Baran Furkan lütfen yapma artık. Lütfen. İyi, teşekkürler canım. Teşekkürler. Biliyorum problemin olmadığını da şey yapma yani. Ben dedim zaten ortada bir diss yok, sadece cevap vermişsin kendi düşüncelerine, sıkıntı yok.
Salak çok tatlı dedi. Sen bozuyorsun milleti.
Bana demedi.
İkimiz de dedi. Şunlar çok tatlı dedi.
Ne haber?
Bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Saniye привет, Абани.
Şuna bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Oğlum bu çocuk burada ne diyor? Ben bunu anlamadım. Normalde alt yazı ekleyecektim buraya. Anlamadım ne dediğini. Bak.
Büyüdükçe tatlılaşıyorsun kanka.
Büyüdükçe tatlılaşırsın kanka mı diyor. Böyle duyunca tatlılaşırsın mı diyor. Ne diyor?
Büyüdükçe tatlılaşıyorsun. Büyüdükçe tatlılaşıyorsun kanka.
Büyüdükçe diyor değil mi?
Şuna bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
En sevdiğim tepkilerden birisi bu. Bunun yüzündeki ifade değişimi çok ince ve görünmüyor ama onu yakaladığınızda gerçekten hissini alabiliyorsunuz.
Asıl sen çok tatlısın.
Bak şu kafa yukarı çıkıyor. Gitti, çıktı. Hop. Bak şu.
Şuna bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Ne tatlısı amına.
Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Bu mu tatlı? Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
See you.
Bu arada bu arkadaşların olayını anlatacağım. Buradaki küfür etmenin sebebi şuymuş arkadaşın. Karşısındaki şey diyor sanmış. Oğlum şunun tipine baksana diyormuş. Sanmış. Buradaki yanlış anlaşılmayı düzelteyim. Orada şey dediğini sanmış. Oğlum şunun tipe baksana lan falan yaptı dediğini sanmış. O yüzden küfür ediyor. Bakın.
Ne bakıyorsun orospu çocuğu amına kodum sana ne?
Yani tipine laf edildiğini düşündüğü için yapmış. Hani öyle durup dururken küfür etmemiş. Onu alt yazıya ekleyeceğim, açıklamaya ekleyeceğim yani.
Kızı atmış yanına.
Ama şu üstteki harbiden Pepe Gaya şu.
Salak Türk değildi onunla.
Türktü.
Şuna bak çok tatlı şuna bak.
Bu arkadaş da bana yazdı. Videoda bulunmak istemediğini yazdı. Ama ben dedim ki ona işte böyle böyle anlattım yine olayı. Kendisi şu anlık kaldırtmadı. O yüzden sana da teşekkürler. Yanağına bir öpücük. Gerçekten <laughs> buradaki işi en azından güzel tepkilerle kurtardığın için. Umarım sen de kaldırtmazsın ileride gerçekten. Oğlum harbi orospu oldum ha. İnsanları öpücükle şey yapmaya çalışıyorum ya. Ama yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın. Buradaki öpücük tamamen teşekkür öpücüğü yani.
Allah aşkına.
Nerem tatlı ya.
Şuna bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına. Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Bunlar da çok.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Evlatlık alabilirsiniz.
Şuna bak çok tatlı.
Bu arkadaşları kaldırdım. Ya bunlarla da konuştum ama yok bunları ikna edemedim maalesef. Ama yani kaldıracaktık, yapacak bir şey yok yani.
Şuna bak Allah aşkına.
Göstersene, göster beni. Ne var? Neye tatlı dediler?
Ben tatlıymışım.
Bu çok tatlıydı ya. Bu da çok güzel bir tepkiydi. Evet ben de çok sevmiştim bunun tepkilerini ama kendileri gerçekten çok çok yani şeydi bu konuda. Hani çok katı ve kesinlerdi yani. Kendim açıklamama rağmen, ortadaki içeriği açıklamama rağmen yani kesin bir şekilde kaldırtmamı istediler. Hatta şey dediler, direkt sesimizi falan da kapat dediler. Ama o maalesef yapılmıyormuş. Baktım öyle sesi direkt silme yokmuş. Dıt ekleme yokmuş. O yüzden sadece görüntülerini sansürlemem zorunda kaldım.
Kız güzel miydi?
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Bunlar da yazdı, bunlar da kaldır demiştim. Bunları da ikna ettim. Hepsine <laughs> böyle neyse öpmeyeceğim artık ya, vazgeçtim, çok utanç verici. Bunlar üç arkadaş gülmüşler zaten video izlerken de. Bunlara da teşekkür ediyorum anlayışlarından dolayı.
Şu eline sokacağım ya.
Oğlum ne güzel kız.
<laughs> Güzel tepki bu da.
Ya.
Tamam hadi.
Amına koyayım. Tamam. Kız ne kadar güzel dedi. Sen değil. Sen daha güzelsin.
Depresyonda olan Kendime
için girdim buraya.
Merhaba.
Bu deneyin en güzel tarafı, en sevdiğim deney bu arada gerçekten.
Ne yaparlar?
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Selam.
Selam.
Aleykümselam.
Gel koş babana koş.
Ne yapıyorsun?
Bu arkadaş karşısındaki görüntünün montaj olduğunu düşündüğü için şey demiş. Kamerayı alıp götüne sokurum diyor ya. Burada aslında şey diyeceğini söyledi bana. Burada aslında senin o hani fake kameranı, fake şeyini alıp götüne sokarım diyormuş. Yani karşındakisinin montaj olduğunu düşündüğü için böyle davranmış. Ben gayet inandım bu arada doğru olduğuna bunun. Karşısındaki insana öyle normal bir şekilde küfür edeceğini düşünmüyorum. Bence doğruyu söylüyordu. Ya oğlum ya hey demeyin. Bence doğruyu söylüyordu. O yüzden zaten sansüre de şey yaptım.
Kamerayı alıp götüne.
Abi durup dururken ne haber diyen birine şey yapmazsın ki. Seni alıp kamerayı alıp götüne sokarım demezsin ki. Yani ne bileyim fake olduğunu düşündüğü için falan şey yapmış dedi bana ama bilmiyorum, belki yalandır, küçük bir ihtimal. Ben inandım, ben samimiyetine inandım ama.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bunu kaldır, bunu da kaldırdım. Bu direkt bana ihlal attı ya YouTube'dan kaldırmam için. Bunu da sansürledik.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Nasılsın?
İyi abi, seni
Bu adamı seviyorum. Bu adam müthiş.
İyiyim, sen
Bu da yazdı bana. Bu bana teşekkür etti. <laughs>
Gözlerin çok güzel reis. İyi kanka, sen nasılsın?
Böyle oturuyorum, boş boş takılıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de öyle. İyi olmaya çalışıyorum. Aslında biraz kötüyüm denilebilir.
Ne oldu?
Kötüyüm ya bu ara. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Dertleşelim abi.
Ne oldu kral?
Acaba iyi hissetmem için seni seviyorum der misin?
İyi hissetmem için bana seni seviyorum.
Bu adam da çok tatlı bu arada. Şuradaki adam. Bu adam aslında bu kadar değil kesidi. Bunun uzun bir kesidi var. Ama video uzun olacağı için koymadım. Bu adam da çok tatlı bu arada. O seni seviyorum böyle abaza bir şekilde söylemiyor. Çok masum ve tatlı birisi. Erkek olsa da derdi büyük ihtimal bence.
Der misin?
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Şaka mısın oğlum sen ama?
Beni ibne mi sandın dayı?
Seni seviyorum dayı. İyi hissedeceksen söyleyivereyim.
Oğlum bu arada ben bu çocuğu çok takdir ettim. Bu arada ben bu çocuktan izin de aldım paylaşmak için. Bu kesiti geçtikten sonra dedim işte hani sen çok iyi bir insansın hani böyle. Bu arada bu adamın karşısına gelen ilk 3 insandan birisi ve direkt seni seviyorum diyen birisi gelince ben çok duygulandım gerçekten. Ve harbiden takdir ettim kendisini, izin de aldım.
Dayı, iyi hissedeceksen söyleyivereyim.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum der misin?
Bu arkadaşı sansürledik.
Hayır. Söylerim de gerek yok. Niye götünü kaldırayım?
Anlayamadım, tekrar söylesene.
Full sansür oldu videoya.
Ananı sikeyim senin. Amcık karı.
Kendini iyi hissedeceksen Google Translate'e gir. Orada seni seviyorum ve sana söylesin otomatik.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni sikiyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Ya videodaki en komik yer bence burası ya, böyle benim en komik bulduğum durum komedisi olan yer. Kötü olduğunu biliyorum <laughs> ama çok komik geliyor bana. Ve bu arkadaş da bu görüntüyü ikinci kez görmüş Omegle'de. Ve video olduğunu bildiği için seni sikiyorum demiş. Ne kadar doğru bilemem, bana böyle anlattı Discord'da. Yani belki de doğrudur, belki de yanlıştır. Ben yine de açıklama gereği duyayım. Açıklama kısmında da yazdım zaten.
Seni sikiyor.
Saniye aşkım, bence sen bu videoyu komple sil gitsin.
Yok be. Sansür çok az var lan. Bir 10 kişide falan var sansür.
Diğer yayıncıların izlediği kesitlerde hala sansürsüz.
Yok öyle bir şey yok. Hepsinde sansürlü arkadaşlar. Lütfen. Öyle bir şey yok.
Ne olacak? İnsanlık öldü mü?
Diyemem maalesef.
Neden öyle bir şey söyleyeyim?
Ben yalan söylemeyi sevmem. Ama dediğim gibi hay amına koyayım.
Bu da yazdı bana. Bu bir şey demedi. Bizi rezil ettin abi dedi sadece. <laughs> Bugünün tepkisi de güzel bu arada. Bence tatlı yani. Kötü bir şey yok ortada.
Lan karı geldi kaçırdık ya.
Seni seviyorum der misin?
Demem.
Peaky Blinders şey oluyor değil mi böyle? <laughs> Peaky Blinders'tan böyle şey dönüyor böyle. Hataylı bir kahveciye dönüyor.
İnsanlık öldü mü?
Diyemem maalesef.
Ben yalan söylemeyi sevmem.
Ben yalan söylemeyi sevmem.
Lan karı geldi kaçırdık kalıyor.
Ama dediğim gibi hay amına koyayım. Lan karı geldi kaçırdık ya.
Seni seviyorum der misin?
Demem.
İyi hisset.
Ben anlamadım ya bunu. Bu adam benim karşıma 3 kere geldi. 3 farklı deneyde de geldim. Hepsinde de çekmecesi açık bu adamın. Ne yapıyor bu çekmece? Niye burada? Bu ne? Altında penis mi var? Ne var? Çok merak ediyorum. Bana söylesin. Anlamadım. Kolunu koyuyor. Kolunu koyuyor. Mantıklı bak. Kolunu koy. Mantıklı. Belki o yüzdendir. Bu arada şarjla alakalı bir şey değil. Şarjda yokken de açıktı. Priz yokken de açıktı. Yemin ediyorum. Bana 3 kere geldi. Ya böyle bir iki gün arayla geldi büyük ihtimal.
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
De git dayı kaystan travesti sen dayı de git.
Abi git amına koyayım, top mu yiyoruz dayı, biz? Gözünü seveyim senin ya.
Ananı bile sikerim.
İyi hissetmem için bana seni seviyorum
<clears throat> Burada bayağı kesit vardı kötü kötü, onları koymadım. Mesela birisi şey yapıyordu, bildiğin taciz yapıyordu. Diyordu ki seni seviyorum der misin diyordu, o da şey yapıyordu. Bana sikini gösterir misin diyordu. Böyle dalga geçiyordu onu, işte game taklidi yapıyordu. Bayağı iğrençti, onları koymadım. Yani onları da görmeyin bir zahmet.
der misin?
Senin ananı sikerim bak, harbi diyorum.
Bu arada herkes bunları gülmüş var ya, bence hiç komik değil.
Hani
Hatta videodaki en utanç verici anlardan birisi yani.
ciddi diyorum.
Bitti.
İşte bu yüzden 100 insana gösterdik.
50 bin tane font kullandım buraya. Tak. Burayı neden kimse takdir etmedi ya? <laughs> Bir sürü font. Tak tıkı tıkı bak oha. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun. Bu font kısmında da çok uğraştım. <laughs> Buraya da takdir etsin. Burayı iki kere yaptım bir de ben. Böyle bir videoydum. <clears throat> Bir şey diyeceğim, bir şey diyeyim mi? Bence video bir susun.
Eline sağlık, çok seksi bir video olmuş.
Bir sus. Bence video overrated. Ciddiyim. <laughs> Bak bunu ben söylüyorum. Neredeyse 2 gün olmadı daha. 2 gün oldu daha, yeni 2 gün oldu. Bence biraz overrated gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Ben o kadar da... Lan bir dur. <laughs> O kadar da böyle hani... Bu arada mütevazi olmaya çalışmıyorum böyle ya da aşağılık kompleksi bu anlama mı geliyor bilmiyorum. Onu yapmaya çalışmıyorum. Bence o kadar da böyle işte oha hani insanların hepsi böyle şey yapıyor ya. En iyi videon. Bütün en iyi videon da YouTube'da izlediğim en iyi video falan tarzında bir sürü yorum gördüm. Bence biraz o konuda overrated olabilir, bilmiyorum. Ama bence yani ben harbiden oldu dediğim videolardan birisiydim. Arkadaşlar yeter artık, teşekkürler. Teşekkür ediyorum.